<laughs> Yerim kesme mi? Arkadaşlar saçımı keseceğim. Şimdi iki tane toka alıyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonracığıma ilk önce biraz taramam lazım kesmeden önce. <clears throat> Biraz tarayacağım, tamam mı? Ben kendim kesiyorum çünkü kuaförüm çok uzak. Kuaförüme 2 saat 3 saat yol gitmek birazcık beni zorluyor. 2-3 saat çünkü trafikte 3,5 saat falan sürüyor kuaförüme gitmek. Böyle işte kaynak taktıracağım ya da yenileyeceğim zaman, tırnaklarımı da yaptıracağım zaman mesela böyle orada 5-6 saatim geçireceksem ve gerçekten gitmem gerekiyorsa gidiyorum. O yolu mecburen çekiyorum. Ama şimdi mesela evde ben kendim kesebiliyorum saçlarımı. Kesmem arkadaşlar, biraz keseceğim boyundan. Neden kesiyorum biliyor musunuz? Yanlış anlamayın, depresyonda falan <laughs> olduğumdan değil. Asla depresyonda değilim. Çok mutluyum da bu aralar. Şeyden kesmek istiyorum. Şimdi kaynak ya, kaynaklar dökülüyor. O yüzden uçları mesela böyle ince görünmeye başlıyor biraz. Mesela şu kadar falan kessek daha da gür görünür saçlarım ve saç savurmalı videolar çekebilirim. Bilmem anlatabiliyor muyum? İnşallah çok kaçırmam bu arada az keseceğim deyip. Şunu da kapatayım mı bari? Yok, kapatmayayım. Saç keseceğiz şimdi. <clears throat> Sana uzun aşkım yaptırırım yeniden yani kuaför. <laughs> Aslında uçları da çok şey görünmüyor ama ince görünmüyor ama ben birazcık kesmek istedim. İnşallah yamuk kesmem veya çok kesmem. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Şimdi bu saçıma da aynısını yapmam gerekiyor. Şöyle yapayım. Bu arkadakileri iyice şey yapayım. Bu saçıma da şimdi aynısını yapacağım ve keseceğim. Ay benim saçlarım da uzuyor aslında kaynaklardan ama bir türlü işte ben hani kısa saç kullanamıyorum. Bir türlü hep kaynak kaynak kaynak, o yüzden şey yapamıyorum. Tutmadığın sözünü bak. Arkadaşlar şimdi alıp bu eğlenceli yayın kesitlerimi, bu eğlenceli yayınımı alıp saçlarımı keserken alırım başımı, başım bir deli nehir. Bu şarkıya falan koyarsanız vallahi çok garip olur. <laughs> Ben burada mutlu mutlu saç kesiyorum. Siz kesin yapacaksınız o editleri yine. Ama bu olmadı bir şey değil mi? Aslında ben saçımı örüp kesseydim daha iyi olmaz mıydı? Bu olmadı çünkü. Bir dakika. Ya da bunu ben ince toka almamam gerekli ama şey tokam yok. Sesin mük. Hayır, şu anda ciddi bir şarkı söylemedim.
Tokayı kesiyorum, merak etmeyin şu an. Saçımı kesmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bunları benim toplamam lazım. Dur bakayım. <clears throat> Şu anda düz değil mi? Ceren Yaldız yayında saçını kesiyor. Acaba neden? Eda teşekkür ederim. Böyle çok güzel. Güzel ama aşkım ne olur. Aşkım ne olur. <laughs> Aşk başka aşk. İkisini bir anda toplayıp mı şöyle yapsam? Evet. JC ile çılgınlıklara hoş geldiniz. Bugün saç kesiyoruz. İnşallah buralar saçlarımla dolmaz. Çünkü annem o zaman beni keser. <laughs> Ben saç keserim, annem de beni. Bakın. Gerçekten şu an garip görünüyorum. Tam şöyle. Ahanda. Ahanda. Hazır mısınız? Bak kesiyorum. Makas kesmiyor. <laughs> Makas kesmiyor. <laughs> Bir küçük makasla kesiyorum yani. Şu bendeki çılgınlığa bakar mısınız? Dur bakayım. <clears throat> Ay çok oldu bu, çok oldu, çok oldu. Kıyamadım. Çok oldu. İndir, indir şunu, indir. Arkadaşlar Allah rızası için bu tokayla ben şimdi yamuk yumuk keseceğim. Bir dakika. Şunu bir çıkarayım da gideyim bir doğru düzgün bir toka bulayım, yoksa çıldıracağım. Yoksa bak şey yaparım, kötü keserim. Bak her zaman güzelim de gerçek. <coughs> Ay. Durun bekleyin. Kestirir saçımı. Anne siyah toka var mı ya? Tamam. Arkadaşlar toka buldum ve geldim. Hiç panik yapmayın, hemen geliyorum. Biliyorum sizi böyle şeyler için birazcık çok bekletiyor olabilirim. Ama sizler hiç merak etmeyin. Aha, şimdi bak bu tokalarla olacak. İyice şöyle tarayalım. Yeniden. İstemem sesini duymayı bak. İstemem seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yak. Ütü her şeyden çok bağımsız duruyor şu an.
Okula gitmedim, hastayım ya, geçmiş olsun. Arkadaşlar bu da çok oldu. Bak buradan keseriz. Boyu bu kadar kalır. Dınk. Hadi bakalım şimdi buna. Duygusal vibe vereyim mi şimdi size? <laughs> Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, kestiririm saçımı. Şuradan kesiyormuşum gaza gelip. Keserim lan. Yani yapmam herhalde. Herhalde yapmam değil mi arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz? Ay buradan mı kessek lan yoksa? Vallahi çok şey yaptım. Kuaför Jace, evet. Kuaföre de bak. <laughs> Kuaförler kesinlikle saçı böyle kesiyor arkadaşlar, aynen. Biraz şöyle şunları eşitlememiz lazım. Vallahi kesiyorum. Eşitlendi galiba, aynen. Bak kesiyorum. Bak çok heyecanlandırdınız şu anda beni. Biraz daha. <clears throat> Allah'ım inşallah keser bu makas. Bak kesiyorum. Dur şöyle. <laughs> Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, kestiririm saçımı. <coughs> Arkadaşlar bu arada akşam yayın açayım mı? Bak. Ay ne oluyor kız? Neyse bu yayın uzun olsun, akşam yayın açmayayım. Ay vallahi gitti, bir şeyler oldu. Arkadaşlar. Niye bana bunu yaptırdınız? Neyse güzel oluyor ya. Şaka yapıyorum. Uçlarından kesiyoruz yani. Aha. Bak. Şimdi diğerini keseceğiz. Hazır mısınız? Aynı boy olur. Bu kadardı. Böyle oldu. Bu arada Pantene Kelebek Ödülleri'nde bana oy verenlere çok teşekkür ederim. Şimdi YouTube'da da bir tane bir şey paylaştım. Ondan sonra bir de Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzu Instagram story'imde paylaşacağım. Linkini de atacağım. Oraya fazla ağırlık verememiştim. O grubu unutmuştum falan. Ondan sonra bana dediler ki Ceren artık Telegram grubuna gir. Şimdi onun linkini paylaşacağım. Telegram grubunda ben de varım ama benim linki paylaştığım gruba girin, tamam mı? Ben story'imde linki paylaşacağım. O gruba girin. Ben orada varım. Zaten ses falan atıyorum. Şimdi bunu kesiyoruz. Haydi bakalım. İnşallah eşit olur ya. İnşallah. İndik bir alamete yürüyoruz.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazmam, neden yazayım çünkü defol git. Aha. Oy, her yer saç oldu. Şu dizime bakın. Oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi daha güzel oldu. Şekillendirince buraya kadar çıkar. Şimdi saçlarımız burada gördüğünüz gibi. Bunları kime göndereyim? Hemen adres yazın bana DM'den. Ciddi ciddi yazıyormuşsunuz. Evet, şimdi bunu da kapattıktan sonracığıma tırnak takabiliriz. Artık tırnak takalım değil mi? Ay bence çok tatlı oldu ya. Bir de böyle şekil falan versem. Tam bu boylar daha güzel oluyor ama ben klip için yaptırmıştım. <laughs> Kuaför Jace. Ay her yer saç oldu. Ha, burayı ben süpüreceğim. Evet, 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 evet. Doğru duydunuz. Evet. Bu arada aşklarım, takip etmeyenleriniz varsa bakın şurada bir artı var. Oraya tıklayıp aramıza katılabiliyormuşsunuz. Duydunuz mu? Duymadıysanız ben söyledim şimdi. Oraya tıklayın. Burada bir de isminiz böyle çıkacak. Yazılarla çıkacak böyle. Kullanıcı isminiz büyük yazılarla çıkacak. Bak daha şey gür göründü böyle şimdi, anladınız mı böyle? Dolgun saçlar. <laughs> Ceren Yaldız ile mükemmel saçlar ve ütü. Evet, bu da ütü. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? İlk önce bunu tırnaklarımızı sürmek ile başlıyoruz. <laughs> Bir tane şarkı açayım mı size? Aa, internet bağlantısı yok diyor, açamayacağım. Evet. Çünkü neden diye sorun. Wi-Fi'nin fişini çektim. Prizi buraya çekebilmek için. Kendi internetimden yayın yapıyorum şu an. Çünkü neden olmasın? Yayına birilerini de alırız. Ben ay internetim biter ama yeni yüklenmiş. Bitmez herhalde. Ay bitmez herhalde. Bu arada bak komik videolar çektim. Bir şey diyeceğim. Gözlerimi yamultacağım. <coughs> <coughs> Arkadaşlar şimdi bir çocuk sesiyle çekmek istiyorum. Bazıları diyor ki sil kanka. Birincisi sen benim kankam nereden oluyorsun? Ben seni tanıyor muyum? Sana ne kanka? <laughs> Sana ne kanka? Şimdi arkada gözlerimi yamultacağım. <laughs> Ya hoşuma gidiyor bebek sesleri. Çekmek istiyorum. Yani ben sonuçta eğleniyorum bu platformda arkadaşlar. <clears throat> Sizler beni nasıl tanıdınız? Ben eğlendiğim videoları attım ve sizler beni o şekilde tanıdınız. Yani ben eğlendiğim anları sizlerle paylaştım. Ben eğlendiğim seslerle video çekmek istiyorum. O yüzden bana tepki göstermeyin bunlar yüzünden. Hoşuma gidiyor. Ben eğleniyorum. Siz sürekli değişim yap, değişim yap diyorsunuz bak. Ben değişim yapmayı da çok seviyorum ama sürekli değişim atınca ben böyle bir noktadan sonra sıkılıyorum. Artık TikTok'a falan girmek istemiyorum. Ama mesela bir şey fark ettim. Eğlendiğim seslerle böyle işte mesela iki tane video attım. Onları çekerken çok eğlendim. Onlarla video çekerken çok mutlu hissediyorum kendimi ve TikTok'a sürekli video çekip atasım geliyor. Bırakın arada böyle bazen onlardan da atayım. Tabii ki emekli şeyler de atalım. Böyle. Hadi bakalım şimdi bundan koca arıyorum. Koca... Lan ben neyim? Neydi? Seda Sayan mıyım? <laughs> Esra Erol. <laughs> Tabii onlar şu anda programı yapmıyor galiba ama. Burası yanlış yer. Aradığın kişilere ulaşılamıyor. Lütfen başka yayınlarda tekrar dene. <laughs> Şimdi ilk önce takma tırnak. Bu arada bir yıldır falan takmıyorum. Şu anda çok merak ettim nasıl olacağını. İlk önce bir koruyucu sürmemiz gerek. Gerçi koruyucu var ya, sürmesem mi? Biraz şuraya şuna sürebilirim. Ki tırnaklarımızı korusun. <laughs> Benim tırnaklarım çok güçlü bu arada. Normalde... Ay elim titredi. <laughs> Normalde protez falan yaptırınca insanların tırnakları böyle yerinden falan <laughs> çıkıyor. Yani ay kötü bir şey. Allah'ım neden güldüm? Tövbe station. <coughs> Benim bir şey olmuyor yani öyle. Hani normal kısa halinde kalıyor ama. <laughs> Ya bana gülmez misiniz oradan? Ben şu anda çok eğlenceli bir yayın yapıyorum. Canı sıkılanlar için özel yayın açtım, tamam mı? Birlikte eğleneceğiz. Birazdan da ne yapacağız biliyor musunuz? Kahve yapacağız. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Tırnakları taktıktan sonra. <gasps> Çok güzel. Burada tırnaklar hologramlı falan böyle unicorn gibi. Çok mutlu, çok mutluyum şu anda. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Bir şeyler yiyeceğiz, kahve yapacağız. Ondan sonra yayına birilerini alacağız. Sonra eğleneceğiz. Çünkü canı sıkılanlara özel bir yayın. Çünkü bugün cuma ve bugün siz sıkılana kadar sizlerle birlikteyim ve yayın yapıyorum. Okey to? Anladınız mı? Evet.
Sizi yerim. Isırır ısırır ısırır yerim. Burada ikinci hesabıma bu telefonumdan giriş yaptım arkadaşlar. İkinci hesabımdan gördüğüm fam hesaplarımı takip etmeye devam ediyorum. Ama takip engeli yedim. O açıldığı zaman yine fam hesaplarını takip edeceğim. Bu arada bak bir şey diyeceğim. Ben takip edeyim diye bazılarının famları Ceren Yaldız'a çeviriyor. Ben onları görüyorum mesela bir yerde. Takip ediyorum, tamam mı? Ceren Yaldız diye. Çünkü profiline girip ben bakmıyorum. Direkt Ceren Yaldız fam olanları takip ediyorum. Ondan sonra küçük hesapları da takip ediyorum. Çünkü destek olmak için. Sonra bir bakıyorum başkasına çeviriyorlar. Sonra bir bakıyorum ship sayfasına çeviriyorlar. Sonra ben ne oluyorum? Naneyi yiyorum. Böyle yapmayın. Gerçi bir şey olmaz da yani yapmayın arkadaşlar. Başkasının fam hesabını takip etmek istemiyorum ben. Bir de sevmediğim kişiye çeviriyorsunuz yeniden. İnat mı yapıyorsunuz bana? Nedir ya? Neden benim kadar sevmiyorsunuz ya? Ay ne olur ya. <laughs> Ne olur ya. <laughs> Allah Allah Allah. Neyse çok konuştum. Ay elim titriyor benim şu an. Ben bu elim titrerken nasıl şey yapacağım? Tırnak yapıştıracağım. Ay lansmana da çok güzel. Protez tırnak yaptırayım lansmana. Olmaz. Protez yaptırayım. Poz mu? Oje ile poz vereyim mi? Neden oje ile poz veriyorum? Tamam poz. Instagram etiketlendiklerime bakacağım, tamam mı? Uy, kurumadı bunlar da.